Merhabalar, ben Hatice Akbulut. Baz Girişim'de bugün sizlere pazara giriş belgesi desteğini işleyeceğiz. Ticaret Bakanlığı e, pazara girişte zorunlu olan veya e, veya avantaj sağlayan belgeler için destek sağlamaktadır. Bunun için bugün sizlere bu konuda destek olacağım. E, bu destek beş bin dokuz yüz yetmiş üç sayılı Cumhurbaşkanlığı e, kararı ile yürürlüğe girmiştir. E, ve şirketlerin uluslararası pazara girişini e, kolaylaştırmaktır amacı. Burada hem belge, e, ruhsat kayıt giderleri, test analiz giderleri gibi e, bir sürü e, gideri karşılamaktadır. E, destek oranı yapılan harcamanın yüzde ellisi olup iki bin yirmi beş yılında bir firmanın faydalanacağı destek tutarı on beş bin iki yüz altmış liradır. E, pazara giriş belgeleri neyi içerir diye e, düşünürsek, kalite ve çevre belgelerini, sertifikalarını, bazen insan can, mal emniyeti ve güvenilirliğini gösterir işaretleri, e, ihraç ürünlerine ilgili, e, ilişkin laboratuvar analizlerini, test ve analiz raporlarını içerir. E, pazara e, giriş belgeleri içinde hem e, hedef pazarlarda zorunlu avantaj sağlayan belgeler bulunacağı gibi e, bu belgelerin yenileme ve kapsam geliştirmeleri de desteklenmektedir. Ayrıca test analiz raporları da desteklenmektedir. Test analiz raporları bazen bir belge alımı için zorunlu ol, ol, olabilir. Bazen başka ihtiyaçlarla yaptırıyor olabiliriz. İçeriğini birazdan bakacağız. Ee, yine ruhsatlandırma ve kayıt işlemleri de bu destek içinde yer almaktadır. Ee, pazara, e, pazara giriş belgesi desteğinde e, bazı unsurlar desteklenmemektedir. Bunlar mesela eğitim ve danışmanlık harcamaları, yol ve konaklama giderleri, bir de tarım ürünlerine ilişkin muayene ücretleri bu destek dışındadır. Ee, pazara giriş belgeleri Ticaret Bakanlığı'nın Pazara Giriş Belge Desteği Genelgesi'nin e, altında bulunan ek bir B'de yer alan belgeleri desteklemektedir. Eğer biz firmamız için bir belge alacağımızda önce bu e, ek bir B'yi kontrol ederiz. Eğer bizim belgemiz bu listede var ise biz o zaman e, yaptığımız harcamaların sonunda D Y S girişini yaparak bu destekten faydalanabiliriz. Bu listede yoksa eğer bizim alacağımız belge, o zaman e, Ticaret Bakanlığı'na müracaat ederek bu belgenin destek kapsamına alınmasını sağlayabiliriz.
E, tarım ürünleri analizine ilişkin akreditasyon ücreti e, de bu destek kapsamında yer almaktadır. E, pazara giriş belge desteği için de belgelendirme dışında bir de yenileme ve kapsam geliştirme e, adı altındaki yapılan giderler de desteklenmektedir. E, burada belge yenilenmesi için bir kere ihracat şartı aranmaktadır. E, çünkü sertifikanın, sertifikanın geçerli olduğu tarih ara-, aralığında belgeyi alan şirket olabilir. Bu şirketin organik bağı bulunan şirket veya aracı şirket vasıtasıyla ihracat yapmışsa bu ihracat rakamlarını ispatlıyor olmalı şirket. İhracatçı birlikleri, e, bunu kontrol ederek bu gideri desteklemektedir. E, ayrıca bu pazara giriş belgelerinde ve sertifikalarında kapsam genişletme yapılıyor da olabilir, ilave unsurlar ekleniyor olabilir. E, bunlar da desteklenmektedir. E, bir, e, pazara giriş belgeleri içinde, e, desteklenen bir diğer gider ise test analiz raporları desteğidir. E, test analiz raporunu, e, hangi şartlarda destek alabiliriz? E, mesela zorunlu ise, bir pazara girişte test analiz raporu zorunlu ise, e, o ülkenin mevzuatında bu zorunlu kılınmışsa o zaman bunu yaptırmak zorundayız. Veya, e, bize avantaj sağlıyor olabilir bu test analiz raporları. Örneğin bizim mal satacağımız, ihracat yapacağımız müşteri bu belgeniz olmazsa ben sizden mal almayacağım diyor olabilir. Veya bir ihaleye katılıyor olabiliriz yurt dışında. Bu ihale şartnamesinde bu test analiz raporunun yapılmış olması, e, isteniyor olabilir. E, dolayısıyla, e, bu durumda da bu rapor destekleniyor. Bir de, e, bazen de bir belgeyi alabilmek için önce gerekli test ve analizler yapılır, sonrasında o belge verilebilir. E, bu şartları sağlıyor ise test analiz raporlarımız desteklenir. Bunu da D Y S girişinde niçin biz bu be-, e, testi, analizi yaptırıyoruz? E, belgelerle bunu da gösteriyor olmamız gerekiyor. E, bir diğer, e, desteklenen gider ruhsatlandırma ve kayıt işlemleridir. E, daha önceden, e, ilaç ve tıbbi cihazlar için daha çok verilen, e, bu destek iki bin yirmi dört yılında yapılan değişiklikle kapsamı genişlemiştir. Mesela, e, kimyasallar bu gruba girmiştir.
Veterinerlik ilaçları girmiştir. Gıda takviyeleri, zirai ilaçlar, kozmetik ürünler, medikal alet ve malzemeleri de bu destek kapsamına alınmıştır. Ee, burada ilgili ülkenin resmi sağlık otoritesi nezdinde ve gözetiminde e, yapılmaktadır bunlar. E, hem bunlar incelenmekte ve onay alınmaktadır. E, ve e, bu bunlar için yapacağımız e, giderler Ticaret Bakanlığı tarafından desteklenmektedir. Şimdi ruhsatlandırma ve kayıt işlemleri kapsamında e, neler acaba bu e, karşılanır? Hangi giderlerimize destek alabiliriz? Örneğin başvuru giderlerimize, yıllık aidat giderlerimize, elektronik dosya başvurusu için yapılan lisans giderleri olabilir, e, denetim harçları olabilir veya biyo eşdeğerlilik gideri olabilir. Özellikle ilaçlarda e, bu eşdeğerlilik testlerinin maliyetleri önemli bir rakam tutmaktadır. Klinik çalışma giderleri olabilir, seri serbest bırakma analiz bedelleri, ruhsat kayıt yenileme giderleri olabilir. E, bunlar için yapacağımız harcamalar destek kapsamındadır. E, şimdi biz bir pazara giriş belgesi talep ettiğimizde, e, bir pazara giriş belgesi ve onun altında biraz önce saydığım e, dört e, unsur için harcama yaptığımızda bunu D Y S, e, D Y S yoluyla İhracatçı Birliği'ne başvurarak e, destekten yararlanabiliriz. E, bunun için gerekli belgelerden kapasite raporunun çok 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 önemli olduğunu belirtmek isterim. Çünkü e, kapasite raporunda e, belirtilen e, belirtilen ürünlere ait belge, sertifika, test, analiz raporları o, e, için destek alabiliriz. Yani e, kapasite raporundaki ürünlerle e, bizim belge aldığımız, belge için başvurduğumuz giderlerdeki ürünler eşleşmelidir. E, ve bizim kapasite raporumuz e, güncel tarihli olmalıdır bu belgeyi aldığımız sırada. E, ve e, eğer, eğer kapasite raporumuz yok ise faaliyet belgesi e, veya eksper raporu veya sertifikaya e, konu ürünlerin e, belgelendiği ve e, her yıl alınan gümrük beyannamesi ibraz edilmesi gerekir.
E, bunun dışında e, karşı taraf ile yapacağımız sözleşme ve bu sözleşmede fiyat listeleri her bir test için ayrı ayrı belirtilmeli. Mesela bir ürün için biz yirmi beş tane test yaptırıyor olabiliriz. Her birinin e, test adı, kodları ve fiyatının bu belgede belirtiliyor olması gerekiyor. Pazara giriş belgesini mutlaka e, sisteme girip ibraz etmeliyiz. Test yaptırdıysak test raporu sonuçlarını e, ibraz etmeliyiz ve biz e, bu e, pazara giriş belgelerini e, aldığımız kurum e, veya test testleri yaptırdığımız kurumun mutlaka akredite kurum olması ve bizim yaptırdığımız testler için de test başına, ya o testi yapmaya da akredite olduğunu muhakkak e, teyit etmeliyiz. Bunu da başvurumuza eklemeliyiz. E, bunun dışında faturalar, ödeme belgeleri, bunlar önemli. Şirket adına kesilmiş faturalar ve banka onaylı ödeme belgelerini sisteme yüklüyor olmalıyız. İngilizce dışında olan test e, analiz raporları e, veya İngilizce dışında olan e, belgeler için bizim e, yeminli tercümana ter, e, çeviri yaptırarak İhracatçı Birliği'ne talebimizi o şekilde iletiyor olmamız gerekiyor. İmza sirküleri, ticaret sicil gazetemiz, sicil tasdiknamemiz ve e, bakanlıkça talep edilecek başkaca ürünler var ise, başkaca belgeler var ise onları mutlaka iletiyor olmamız gerekiyor. E, Ticaret Bakanlığı şirketlerin yurt dışında rekabet edebilmeleri, avantaj sağlayabilmeleri, ihracatlarını artırabilmeleri için e, aslında çok fazla destek vermektedir. Her kalemde destek vermektedir. Bizler de bu destekleri bilip yaptığımız harcamaların e, karşılığını destek olarak alıp daha rekabetçi bir ortamda e, ülkeye döviz kazandırıcı işlemler yapabiliriz. Bu konuda takıldığınız durumlarda, sormak istediğiniz soru olduğunda bizimle iletişime geçebilirsiniz. E, teşekkür ederim.